Merhabalar. Şimdi sizlerle bisküvili pasta tarifini paylaşacağım. Bisküvili pastamız için malzemelerimiz 2 paket petibör, sade olacak çünkü kakaolu yapacağız harcını. İsterseniz kakaolu bisküvi kullanıp sade harç da yapabilirsiniz. Kremamız için 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 3 dolu yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı yine dolu dolu yemek kaşığı, tepeleme olmasın, un, 1 yemek kaşığı kadar yağımız var, margarin veya tereyağı, 3 yemek kaşığı kakao, 1 adet yumurtamız var. Şimdi bu karışımımızı tenceremize alıyoruz. Öncelikle yumurtamızı kırıp bir miktar çırpacağım, yumurta açılsın, içinde dağılabilsin diye. Yumurtamızı çırptık, biraz açtık. Şimdi içine 1 litre sütümüzü ilave ediyoruz. Daha sonra şekerimizi, unumuzu, nişastamızı ve kakaomuzu da ilave edip bu şekilde önce biraz çırpıyoruz ki malzemelerimiz tamamen birbirine karışsın diye. Yağımızı koymuyoruz. İndirmeye yakın son 2-3 dakika kala yağımızı içine koyup daha sonra erimesini sağlayacağız tamamen ve ocaktan alacağız. Şimdi bu şekilde harcımızı pişmeye ocağın üzerine koyuyoruz. Muhallebimiz pişti. Bu arada muhallebimizi az önce karıştırdığımız malzemelerle birlikte ocağa aldığımızda hiç durmadan karıştırmamız gerek, yoksa topak olur. Ta ki tamamen kaynamaya, fokurdamaya başladığı zaman, zaten başladığı gibi de içerisine yağımızı da ilave ediyoruz. Bir 3 dakika kadar, 3-4 dakika kadar daha o şekilde yavaş yavaş karıştırarak bu kıvama gelmesini sağlıyoruz. Bir şey daha eklemek istiyorum. Eğer dilerseniz bu muhallebinin içine bitter çikolata veya sütlü çikolata da ekleyebilirsiniz. Ben 6 kare kadar ekledim küçük karelerden. Ama olmasa da olur, şart değil. Daha lezzetli oluyor çikolatayla, o yüzden isteğe bağlı. Şimdi bir miktar, bir 5 dakika kadar sadece yine karıştırarak üzeri kaymak tutmasın diye muhallebimizi bu şekilde karıştırarak bir 5 dakika kadar soluklandıracağız. Muhallebimiz bir 5 dakika kadar soluklandı. Şimdi en alta çok az bisküvilerimiz kaymasın diye şu şekilde böyle bir tepsi kullanabilirsiniz bu arada, ya da uzun servis tabağınız varsa buna uygun onu da kullanabilirsiniz. Alta bu şekilde bir kat çok ince seriyorum ki bisküvilerimiz yapışsın diye. Bu arada muhallebimizi çok soğutmamamız gerek çünkü bisküvileri ıslatması ve şişirmesi gerekiyor. O yüzden soğursa bunu yapamayız.
Şimdi bisküvilerimizi dizmeye başlıyoruz. Bu şekilde yan olarak ilk katımızı diziyoruz. Daha sonra üzerine tekrar muhallebimizden sürüyoruz. Muhallebimizi sürdükten sonra tekrar bisküvilerimizi aynı şekilde bu şekilde yerleştiriyoruz. Ve bu işlemi istediğiniz kadar kat çıkabilirsiniz. Bisküvileriniz kadar ya da muhallebiniz kadar bu şekilde sürdürüyoruz. Bisküvili pastamız için ben 10 kat bisküvi kullandım. 5'er taneden. Bunlara da 1,5 paket petibör bisküvi gitti. Şimdi kalan muhallebimizi de tamamen kenarlarını, üzerini iyice kaplayacak şekilde bu şekilde sürerek örtüyoruz. Bisküvili pastamızın yapımını tamamladık. 10 kat bisküvimizi dizdik. Kalan muhallebimizi de üzerine bu şekilde güzelce yerleştirdik. Her yerini kaplayacak şekilde. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben üzerine Hindistan cevizi dökeceğim bu şekilde. Ve daha sonra bisküvili pastamızı en az 3 saat kadar buzdolabında dinlendirmemiz gerek. Tamamen donması ve daha güzel kesilebilmesi için. 3 saatten sonra dilediğiniz şekilde ister yan yan ister düz bir şekilde keserek servis edebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımdaki diğer videoları da izleyip abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.